Şiddet dolu olay Iğdır'da AK Parti İl Başkanlığı binasında meydana geldi. Elinde satırla gelen Bilen Balta önce zili çaldı. Bir süre kapı önünde bekleyen şüpheli daha sonra elindeki satırla kapının camlarını kırdı. Binanın kapısının açılmasıyla içeri giren Bilen Balta bağırıp hakaretlerde bulundu. İhbar üzerine adrese sevk edilen güvenlik güçleri şüpheliyi ikna edip gözaltına aldı. Saldırgan polis tarafından Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Bizi hiçbir zaman bu saldırılar ne korkutur ne yıldırır. Biz her zaman her daim liderimizin yanındayız. Partimizin yanındayız. Nefesimiz yettiği sürece de bu mücadelemizi vermeye devam edeceğiz.
Saldırıya ilişkin açıklama yapan AK Parti İl Başkanı Ali Kemal Ayaz, bu saldırılar ne ilk olur ne de bizi yıldırır. Nefesimizin yettiği sürece bu mücadelemizi vermeye devam edeceğiz diye konuştu.